Herkese merhaba. Ben Gizem Us Torunoğlu. beşinci Grup Yiyecek İçecek Hizmetleri bölümündeyim. Bugün sizlere Canva programı ile kavram haritası oluşturacağım. Ben Fatsa Mesleki ve Teknik Lise'de okutulan Aşçılık ve Servis Atölyesi kitabından balıkların sınıflandırılması kazanımını ele aldım. Canva programını bilgisayarınızda Google ya da Facebook açıksa bunlar üzerinden kolaylıkla üye olabiliyorsunuz. Ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Premium üye olmak isterseniz belli bir miktar ücret ödüyorsunuz. Ana sayfaya girdikten sonra grafik bölümüne tıkladım. Şablonları oluşturabilmek için. Sol köşede gözüken şablonlardan ben bunu seçmiştim. Fakat bu şablonu bir kere kullandığım için ikinciyi kullanırken premium üye olmam gerekiyor. Size o yüzden sunumumu başka bir şablonla göstermek istiyorum. Örneğin bu şablonu ele aldığımızda buradaki yazıları silip ne yazmak istiyorsak yazabiliyoruz. Kendi kazanımlarımızı ekleyebiliyoruz. Daha sonra tekrar bu kutucukların içerisine kendi kazanımlarımızı ekleyebiliyoruz. Bu kutucukları çoğaltmak istediğimizde kutunun üzerine tıklayarak çoğalt diyoruz. Aynı şekilde bu işaret yön çubuklarının da üzerine tıklayarak çoğalt diyebiliyoruz. Yukarıda gözüken görev çubuğundan şuradan tıklayalım. Oklarımızı kalınlıklarını değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde seçtiğimiz kutucukların buradan renklerini değiştirebiliyoruz. Daha sonra kutucuklarımızın içerisindeki yazı stillerini bu görev çubuğundan değiştirebiliyoruz. Ee, şöyle de bir özellik var. Tekrar çubuğa tıkladığımızda bunlara ok ekleyip yön bildirebiliyoruz ya da farklı işaretler ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde bu oklara animasyonlar da ekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi yukarı, sağa, sola. Biz P D F olarak sunacağımız için kavram haritalarımızı ben bu animasyonlardan eklemeye gerek duymadım. Aynı şekilde şablonlarımızı burada üst, orta, alt, sağ, sol istediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz. Daha sonra bahsetmek istediğim şablonlarımızı oluşturduktan sonra buradan indirebiliyoruz, sosyal medyada paylaşabiliyoruz ve en önemli ve güzel özelliği sun, sun ve kaydet. Buradan şablonumuzu bir toplantıda anlatmak istediğimizde kayıt oluşturabiliyoruz ve şablon üzerinden ne istiyorsak anlatabiliyoruz.
Canva'nın bence çok güzel özellikleri var. Ücretsiz olması büyük bir avantaj. Fakat bu kutucukları belli bir şablon belirleyip kendi istediğimiz gibi oluşturursak daha kolay olabilir. Sadece çoğalt demek, tek tek bu yön çubuklarını e, belli bir hizaya getirmekle uğraşmak biraz fazla zaman alıyor. Bu daha kolay hale getirilebilir diye düşünüyorum. E, aynı şekilde Visme adlı başka bir program kullandım. Başka bir kavram haritası oluşturmak için. Fakat bu Visme adlı programda şablonun üzerindeki değişiklikleri sildiğimde hatalar veriyordu. Onu da şuradan göstereyim. Bu da Visme'nin. Bunda daha güzel şemalar ve şablonlar vardı. Fakat çok fazla hata verdiği için e, ben Canva'yı kullandım. Benim açımdan daha verimli oldu. E, bu benim oluşturduğum kavram haritam. Buna fotoğraf ekleyebiliyorum. Arka planının rengini değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi okular ekledim. Ee, kendi hazırladığım, yani kullandığım şablondan bambaşka bir boyuta getirdim. Buradaki mesela kutucukları sildim ya da çoğalttım. Bunlar çok güzel özellikler. İstediğim renge değiştirebildim. Bir de dediğim gibi, az önce bahsettiğim gibi tekrar bu programı ikinci kez kullanmak istediğimde premium üye olmak gerekmesi biraz e, zorlayan kısmı benim düşündüğüm. Ama öğrencilere bir şey sunabilmek adına gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum. İki boyutlu düşünmeleri açısından güzel bir uygulama. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.